Haskaya S R C Eğitim Merkezimize hoş geldiniz. Bu dersimizde trafik kuralları ve cezalar, test sorularını, örnek sorularımızı çözeceğiz arkadaşlar. Hemen bakalım, birinci sorumuzla başlayalım. Azami ağırlığı üç bin beş yüz kilogramı geçmeyen kapalı kasa, eşya veya yük taşımak için imal edilmiş sürücü bölümü gövde ile birleşik taşıta ne denir? A. Römork, B. Panelvan, C. Minibüs, D. Kamyon. Evet, doğru cevabımız B. Panelvan olacak. İkinci sorumuz, geceleyin öndeki aracı yakından takip ederken hangi ışıkları yakmak zorunludur? A. Sis ışıkları, B. Park ışıklarını, C. Yakını gösteren ışıkları, D. Uzağı gösteren ışıkları. Doğru cevabımız C şıkkı, yakını gösteren ışıklar. Üçüncü sorumuz, şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? A. Bütün yasakların ve kısıtlamaların sona erdiği. B. Kamyonlar için sollama yasağının sona erdiği. C. Araçlar için sollama yasağının sona erdiği. D. elli hız sınırlaması yasağının sona erdiği. Doğru cevabımız A şıkkı, bütün yasakların ve kısıtlamaların sona erdiği. Dördüncü sorumuz, yüklü veya yüksüz araçların uzunluk ve genişlik ve yüksekliklerini azami sınırlarını belirleyen ölçülere ne ad verilir? A. İstihap haddi, B. Gabari, C. Kapasite, D. Yük taşıma sınırı. Burada doğru cevabımız B. Gabari olacak arkadaşlar. Beşinci sorumuz, İşaretleme reflektörü hangi araçlarda ve kaç adet bulundurulmalıdır? A. Bütün motorlu ve motorsuz araçlarda bir adet. B. Sadece motorlu araçlarda bir adet. C. Özel otomobillerde bir adet. D. Motosiklet ve motorlu bisiklet hariç bütün motorlu araçlarda en az iki adet. Doğru cevabımız D şıkkı, motosiklet ve motorlu bisiklet hariç bütün motorlu araçlarda en az iki adet bulundurulması zorunludur arkadaşlar. Altıncı sorumuz, otobüs, minibüs, kamyon, kamyonet, çekici ve römorkların teknik şartlara uygunluğu açısından periyodik muayenesiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. İlk bir yaş sonunda ve devamında yılda bir. B. İlk iki yaş sonunda ve devamında yılda bir. İlk üç yaş ve sonunda ve devamında her, her iki yılda bir. D. İlk üç yaş sonunda ve devamında üç yılda bir. Doğru cevabımız A. İlk bir yaş sonunda ve devamında yılda bir olacak arkadaşlar.
Evet, yedinci sorumuz. Aralıklı olarak yanıp sönen kırmızı ışıkta sürücü ne yapmalıdır? A. Durup trafik uygunsa devam etmelidir. B. Yol açık ve uygun ise devam etmelidir. C. Yeşil ışık yanıncaya kadar durmalıdır. D. Yavaşlayıp yolu kontrol ederek geçmelidir. Doğru cevabımız A. Trafik durup trafik uygunsa devam etmelidir arkadaşlar. Evet, sekizinci sorumuz. Yapılan tespit sonucunda belirlenen limitlerin üzerinde alkollü içki aldığı üçüncü defa tespit edilen sürücülerin sürücü belgeleri ne kadar süreyle geçici olarak geri alınır? A. üç ay, B. bir ay, C. iki yıl, D. beş yıl. Doğru cevabımız D. beş yıl olacak arkadaşlar. Evet, dokuzuncu sorumuz. Öndeki araç geçilirken geçiş şeridine ne kadar seyredilmelidir? A. Geriye dönüş aynasına geçilen araç görülünceye kadar. B. Geçilen aracın ön hizasına gelinceye kadar. C. Geçilen aracın boyunun yarısı kadar. D. Karşıdan gelen araçla karşılaşıncaya kadar. Doğru cevabımız A şıkkı, geriye dönüş aynasından geçilen araç görülünceye kadar olacaktı. Evet, onuncu sorumuz. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre geçiş üstünlüğüne sahip olan araçların görevdeyken birbirleriyle karşılaşmaları, karşılaşmaları halinde geçiş üstünlüğü hakkını ve kavşaklardaki geçiş hakkını hangi sıraya göre kullanırlar? A. İtfaiye can kurtaran zabıta aracı trafik e, polisi sivil savunma aracı. B. Can kurtaran itfaiye trafik polisi zabıta. C. Zabıta aracı itfaiye can kurtaran trafik polisi sivil savunma aracı. D. İtfaiye aracı trafik polisi can kurtaran sivil savunma aracı zabıta aracı. Doğru cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Can kurtaran itfaiye, trafik polisi, zabıta aracı ve sivil savunma aracı olacak. Evet, on birinci sorumuz. Yapılan tespit sonucunda belirlenen limitlerin üzerinde alkollü içki aldığı üçüncü defa tespit edilen sürücülerin sürücü belgeleri ne kadar süreyle geçici olarak alınır? A. üç ay, B. bir ay, C. iki yıl, D. beş yıl. Doğru cevabımız D şıkkı beş yıl süreyle geri alınır arkadaşlar. Evet, on ikinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazasında asli kusur sebebi sayılmaz? A. Arkadan çarpma, B. B. Alkollü araç kullanmak, C. Şeride tecavüz etme, D. Kavşaklarda geçiş önceliğine uymama. Doğru cevabımız B şıkkı, alkollü araç kullanmak asli kusur sebebi sayılmaz.
on üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi trafik kazasında asli kusur sebebi sayılmaz? A. Yorgun ve uykusuz araç kullanmak. B. Alkollü araç kullanmak. C. Kavşaklarda geçiş üstünlüğüne uymama. D. Düşük hızla seyretmek ve gereksiz fren yapmak. Doğru cevabımız kavşaklarda geçiş önceliğine uymamak asli kusur sebebi sayılır arkadaşlar. Evet, on dördüncü sorumuz, işaretleme reflektörü hangi araçlarda ve kaç adet bulundurulmalıdır? A. Bütün motorlu ve motorsuz araçlarda bir adet. B. Sadece motorlu araçlarda bir adet. C. Özel otomobillerde bir adet. D. Motosiklet ve motorlu bisiklet hariç bütün motorlu araçlarda iki adet. Doğru cevabımız D şıkkı. Motosiklet ve motorlu bisiklet hariç bütün araçlarda en az iki adet bulundurmak zorunludur. Herkese sınavlarında başarılar dileriz arkadaşlar.